Kemal Esef'in doğum günü bugün değil miydi?
Evet.
Evet.
Geldiler mi annenler? Niye?
Gelmediler.
Neden?
Güvendiği dağlara kar yağdı.
Murat'ın mı? Kendini paraladın gelmesinler göstermem diye.
Gelmiyorlar.
Bak zaten gelmediler. Tenezzül etmiyorlar size.
Gelmesinler zaten.
Gelmiyorlar da.
Nuriye Hanım, Kemal Bey çok iyi yaptınız.
Ben de onlara etmiyorum zaten.
Ama ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Çok iyi yaptınız. Oo!
Ben ben şöyle bir şey söyleyeyim.
İyi yaptınız.
Ben ömrü hayatımda yani buraya geldim geleli ben daha hiç beni böyle yalnız bıraktıklarını hatırlamıyorum.
Vallahi ben de çok sevindim.
E siz ona hak ediyorsunuz ondan.
Ben ilk ben buraya hatırlıyorsunuz değil mi Seda abla?
İyi yapıyorlar.
Ben şurada bir ilk bir çağrı yaptım.
Fazla güvenirsen böyle olur
Ha.
Dedim ki benim sadece güvendiğim bir babam var dedim.
işte.
Evet.
Benim koca çınarım var dedim. Dayandığım koca bir dağım var dedim. Koca Çınar beni bugün burada yalnız bıraktın. Benim lafımı yedirdin. Ben seni çok bekledim. Gelir. Annem gelmese bile ne? Benim babam gelir dedim. Benim çınarım beni yalnız bırakmaz. Özellikle beni de geçtim dedim. Torununu yalnız bırakmaz. Kemal Esef'in ne olursa olsun. İki eli hasta da olsa o da olsa gelir dedim. Torununu burada dedim öksüz bırakmaz. Burada yalnız bırakmaz. Bir de olsa dedesinin yanında hisseder diyerekten seni bekledik.
Kemal Bey, Kemal Bey, Nuriye Hanım iyi ki gelmediniz.
Hala da bekliyorum.
Bunlar hiç hak etmiyorlar. Ee, ayrıca onları buraya göndermeyenin kim olduğunu biliyor musunuz? Nuriye Hanım'ı ve Kemal Bey'i göndermeyenin kim olduğunu biliyor musunuz?
Abim.
Hı, şöyle doğruları anlat. Ne dedi abin onlara?
Yayına ya Ahmet'i dinlemek biraz saçmalık Seda abla.
Dikkat et sehpaya.
Biraz saçmalık. Nasıl saçmalık?
Niye saçmalık olsun?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani
Bir doğru sizsiniz. Bir doğru bunlar.
Vallahi çok sevindim gelmediklerine. Benim annem gile laf yapıyordu. Hani kim gelecek, kim gelecek diye. Aa, kendi ailesi de gelmedi.
şu an hala bekliyorum.
Gelmedi.
Havva Nur.
Gelmezler de.
Akşam dokuzda başlayacak
Ney?
kutlaması. Akşam saat dokuzda başlayacak. Her şeye hazır.
Ya yine de gelebilirler diyor musun? Hayatta gelmezler. Gelmeyin.
Gelmesinler zaten.
Şu an onların bir arabaya bakar. Eğer babam kafasına koysun, annem de koysun bir arabaya bakar.
Gelecek olsalardı çoktan gelirlerdi.
Havva Nur dedi ki Murat için güvendiği dağlara kar yağdı dedi. Havva Nur'u zaten Sevim Hanım ve Esef Bey e, bu konuda asla ve asla desteklemediler, istemiyorlardı. Kemal Esef olduktan sonra biraz Sevim Hanım torunu için yumuşadı kadın ama yine istemiyor, yine istemiyor. Şimdi bunları istemeyen birileri daha var. Kemal Bey ve Nuriye Hanım. Oh, siz böyle saygısız.
Bizi istemedikleri gibi Esef'i de istemiyorlar.
Kim?
Bizi istemedikleri gibi Esef'i de istemiyorlar.
Olan yavrum çocuğa oluyor. Sizin yüzünüzden. Saygısızlar. Saygınız yok, sevginiz yok. Birbirinizle iletişiminiz yok. Tabii istemezler. Ben olsam senin kayınvaliden ben de gelmem. Ne haliniz varsa görün. Gidin mutlu olun derim. Hadi benden uzak derim.
Benim ilk defa benim
Böyle şey mi var be? Ne sevgi var içinizde, ne saygı var be. Bir de bir kindarsınız.
Bana o lafı kullandı, o gün bitti bende.
Murat otur, Havvanur'un yüzünü görmüyorum. Ne dikiliyorsun? Şöyle eğiliyorum.
O lafı kullandıktan sonra bitti.
Kim? Hangi lafı? Durun ya.
Annesi,
Kendi kendinize soru soruyorsunuz. Kim hangi lafı?
annesi, o oraya bir şey yazmıştım ben.
Ne dedi?
O günden sonra bitti bende.
E sen de kadına neler ettin? Ay sen neler söyledin? Senin laf...
Başka biri olsaydı bir dakika durmazdı ama.
E durmayaydın o zaman. Madem duruyorsan ilişkileri düzeltmek zorundasın. Havvanur.
Bak muhatap olmuyorum.
Ya çocuğunu alacaksın, ya çocuğunu alacaksın gideceksin babanın evine. Ama gitmiyorsan, Murat da Murat diyorsan sen onun da anasına, babasına da iyi davranmak zorundasın.
Konuşmadım, merkez dışarıda kalır. Ben annemle babam, babamla bir yıldır konuşmuyorum da ne oluyor?
Babanla sen konuşmuyorsun. Baban seninle konuşmuyor kızım. Doğru anlat olayları. Baban seninle konuşmuyor. Baban kızgın, öfkeli.
Aynı şey.
Haklı mı? Yerden göğe kadar haklı. Haklı. Adam hepimize kızgın.
Biraz da bunun ailesi bununla konuşmuyor.
Sen de düzeltmek için şu...
Konuşmasın. Bakalım nasılmış babayla anneyle konuşmamak. Biraz da o anlasın.
Kim?
Bu.
E konuşuyor babasıyla, anasıyla. Gene konuşur.
Konuşuyor da hani nerede?
Ya gelmeyebilirler.
Hı.
Buraya gelmemeleri Murat yüzünden değil, senin yüzünden.
Gelmesinler zaten. Benim iznim olmadığı için gelemediler zaten.
Ha, senin yüzünden gelmiyor. Yoksa Murat'a e, Nuriye Hanım'ın da Kemal Bey'in de tavır koyacağını hiç zannetmiyorum. Şimdi arasın, burada canlı yayında arasın efendim diye çıkarlar. Sana kızgınlar.
ya ben bir sefer ilk defa kanadım böyle kırıldı.
Ben de onlara.
Ben bir sefer çağrıma ertesi günü sabahına buraya indi babam. Yani
Nasılmış böyle tek kalmak?
ben hiç yani ömrü hayatımda hiç hissetmedim böyle. Sabaha kadar beni bekler.
Nuriye Hanımcığım,
Efendim Seda Hanım, günaydın, hayırlı sabahlarınız olsun.
merhaba hayatım. Ee, ikisi de böyle süt dökmüş kedi gibi oturuyorlar. Ee, Havvanur geleceğinizden çok emindi. Murat Havvanur'dan da emindi. Ee, Havvanur emin olduğu için döndü Murat'a dedi ki güvendiğin dağlara kar yağdı. Annen de gelmedi, baban da gelmedi. Çocuğun doğum gününe gelmeyi düşünüyor musunuz?
Yok Seda Hanım, düşünmüyoruz, gelmeyeceğiz yani biz.
Neden Nuriye Hanımcığım?
Murat'a da söyledim.
Neden Nuriye Hanım?
Hayır, torunumuzu çok seviyoruz biz ama buradan kutlayalım dedik. Hani her seferinde vardığımızda biliyorsunuz Seda Hanım, hiçbir bize bir yaklaşım olmadı. Burada da aynı oldu.
Haklısın. Çok haklısın.
Hoş geldin bile demiyor bize. Şimdi yine aynı olacaktı yani. Bir hoş geldin bile demeyecekti. Bir geçmiş olsun demeyen insan hoş geldin der mi? Değil mi?
Havvanur. Doğru söylüyor Nuriye Hanım. Bir geçmiş olsun demeyen hoş geldin der mi diyor.
Ben başta dedim ama. Babasına mesaj attım ben.
Ya silmişsin sonra da mesajı. Sen de bir tuhafsın he. Niye siliyorsun attığın mesajı? Neden sildin? Niye sildin mesela? Bunu hala açıklayamadın. Neden sildin?
Silesim geldi.
Yani onu da ne kadar gönülsüz yaptığını anla yani. Yazmışsın sonra da vazgeçip ne gereksiz deyip silmişsin.
Seda Hanım, ameliyattaki adam mesajı nasıl görsün? Direkt beni arayabilirdi.
Ya na...
Ben seninle
Ay görse bile... Ha...
Huriye abla geçmiş olsun, ameliyat nasıl sürüyor diye arayabilirdi.
muhatap olmuyorum ki.
Tabii ki, tabii ki.
Ama öyle değil mi Seda Hanım? Ben haklıyım burada. Yani ameliyata girmiş bir insan iki gün zaten kendine gelemedi. Telefonu bende zaten yani.
O zaman sen gördün o mesajı.
Nasıl bakacak?
O zaman sen gördün.
Görmedim, ben de görmedim. Ben görsem gördüm derim de.
Görül. Ben mesaj attım. Beş dakika sonra görüldü. Cevap gelmedi. Ben de geri sildim.
Tamam bak bak Nuriye Hanım bile görse Kemal Bey'in kendine geldiğinde mesaja cevap vermesini bekler kadın.
Ama o mesaj, attığım mesaj görüldü.
Tamam görüldü, görmüşlerdir. Kemal Bey'in uyanmasını, kendine gelmesini beklerler. Kızım sen doğum yaptın öyle hemen bir insan, o da çok büyük bir operasyon geçirdi adamcağız. Hemen görüp insan birkaç saati hatta o günü hatırlayamayabiliyor bile.
Adam bizi hatırlamıyor ya.
Tabii gelen e, şeyi ziyaretçi aa geldi mi diyen var.
Anestezi, anesteziyle narkozun etkisindeyken hayatta hatırlamıyor bile ne.
Nuriye Hanım gördüyse bile Kemal Bey'in cevap vermesini beklemiştir kendine geldiğinde. Sen hemen niye siliyorsun? Neden sildin onu anlamıyorum.
Gördüyse bile söylerdi. Yazdı sildi diye.
Ya Havvanur sen var ya ne Kemal Bey'i seviyorsun, ne Nuriye Hanım'ı seviyorsun.
Ya dese ki şöyle bir şey söylese, ya ben mesaj attım ama gönülsüz attım.
Annesi muhatabım bile değil ya.
Sonradan gönülsüz attığım için silme gereğinde duydum.
Pişman oldum tabii.
Pişman oldum, silme gereğinde.
He, öyle de bari.
Ya bunu söylemek bu kadar zor bir şey değil yani.
Bence de. Bence de.
Ben gönülsüz istemediğim için içimden gelmedi o mesajı atmak ama attım. Sonradan pişman oldum, sildim. Çünkü gönülsüz attım. Yani zor bir şey değil bu kelimenin ağzından çıkması.
Hepsi haklı.
Ha.
Havvanur.
Hep annen haklı.